Merhaba arkadaşlar, yine bir TYT sınavının geometri soru çözümleriyle karşınızdayız. Toprak Yayıncılığın TYT denemesini çözüyoruz arkadaşlar. Kitapçık türümüz B. İlk sorudan başlıyoruz. Bir pencere verilmiş. Bu pencere KB boyunca dönerek açılıyormuş. A noktasının A üssü noktasından yere 2 birim daha yakın olduğunu söylemiş. Buna göre A ve A üssü arasındaki uzaklık kaçtır diye sorulmuş. Burada bir dikme indirsek A üssü noktasından AB doğrusuna doğru. Şurasının bakın 90 derece olduğunu söyleriz. Bu durumda A noktasının A üssü noktasının yere 2 birim daha yakın olduğu için şu uzaklığın 2 olması gerekir. Ondan 2 çıkartırsak yukarısının 8 olması gerekir. Açıldığında uzunluk değişmeyeceği için A üssü B yine 10 olacaktır. Burada 10 varsa 8 varsa bir özel üçgen karşımıza çıkacaktır. 6, 8, 10 üçgeni. Dolayısıyla bizden istenilen A üssü ile A arasındaki uzaklık olduğu için bu iki noktayı birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi burada bir dik üçgen çıkmış oluyor. Pisagor bağıntısı yaparak buradaki A, A üssü uzaklığını arkadaşlar bulabiliriz. X'in karesi 6'nın karesi artı 2'nin karesi olacaktır. 36 artı 4 40 yapar. Bu da 4 çarpı 10'dur. Dolayısıyla x uzunluğu için 2 kök 10 diyebiliriz. Cevabımız da B seçeneği olur. Geçiyoruz diğer soruya. Bu soruda birim karelere ayrılmış bir oyun parkı varmış. Burada Ali, Burak ve Can'ın konumları verilmiş. Ve Burak bulunduğu konumdan bir birim doğuya, 3 birim kuzeye hareket ederek B üssü noktasına geliyormuş. Burası B üssü noktası olacaktır. Çünkü arkadaşlar şurası 1 birim, şurası da 3 birimdir. Önce doğuya, sonra ise arkadaşlar kuzeye hareket ederek B üssü noktasına geliyor. Burada oluşan üçgenlerin alanları soruluyor. O zaman biz de buradaki üçgenleri çizelim. Mesela ilk olarak ABC üçgenini çizmiş olalım. Sonra da AB üssü C üçgenini çizelim. İşte buradaki üçgenlerin alanlarının oranı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bu oranları bulmak için büyük üçgenin kenarlarına bakmamız gerekiyor. Birim kareler içerisinde verildiğinden dolayı bakın şu uzaklığın 1 olduğunu, şu uzaklığın ise 5 olduğunu görebiliyorsunuz. Burası 5, burası 1 ise hipotenüs uzunluğu arkadaşlar kök 26 olacaktır. Aynı şey burada da geçerlidir bakın. Şurası da 1'dir arkadaşlar. Şurası da 5'tir. O yüzden burası da kök 26 olacağı için burada bir ikizkenar üçgen vardır. Dikkat edersiniz bakın şuradaki uzunlukların tam köşegenlerin üzerinden geçtiğini görebiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar şunu uzattığımız zaman burası bir ikizkenar üçgen olduğu için tabana gelen doğru parçasının tabanı iki parçaya böleceğini ve burasının da arkadaşlar dik olacağını söyleyebiliriz. Birim kareleri kullanarak alanları bulmak istersek bakın şurasının kök 2, burasının da 2 kök 2 olduğunu biliyoruz. Çünkü bu köşegendir arkadaşlar. Birim karenin köşegenidir. Burası da köşegendir. O halde kök 2'ye düşen alana A dersek 2 kök 2'ye düşen alanın arkadaşlar 2A olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki iki çizgi düşen toplam alanın 3A olduğunu söylüyorsak buradaki iki çizgiye düşen toplam alanında arkadaşlar ne olduğunu söyleyebiliriz? 3A olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak ABC üçgensel bölgesinin alanı toplamda 6A olmuş olur. A, B üstü C bölgesinin alanı da arkadaşlar 2A olmuş olur. Oranladığımızda bunun da 3 çıktığını görebiliriz. İkizkenar üçgenleri kullanarak alanları bulmuş olduk. Geçiyoruz bir sonraki soruya. Burada da 3 tane dik üçgen vermiş. Renkleri farklıymış. Sonra bunlar birleştirilmiş. Birleştirildiğinde oluşan bu açıların oranı soruluyor arkadaşlar. Şimdi bu eş üçgenler olduğundan dolayı hipotenüs uzunlukları arkadaşlar eşit olacaktır bu üçgenlerin. Eş olduğunu nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Ölçüleri aynı dediğinden anlıyoruz. O halde ikizkenar üçgenleri kullanarak biz buradaki açıları hesaplayabiliriz. Öncelikli olarak şu açıların arkadaşlar 20'şer derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Sonra da bakın BC uzunluğunun tamamının EC uzunluğunun tamamının eşit olduğunu, onun da RC uzunluğunun tamamının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada ikizkenar üçgenler olduğu için ilk olarak şuradaki R açısının tamamının 80 derece olduğunu söylersek, beta'nın da 80 derece olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde buradaki açının tamamında 80 olduğunu bildiğimiz için 90, 20, 70 üçgeninden dolayı şu açıyı 80 bulmuştuk. 70 çıkardığımız zaman arkadaşlar alfaya ne kalmış olacaktır? 10 kalmış olacaktır. Bu durumda alfa 10 olmuş olacaktır. Beta da 80 olacaktır. Oranları da 1/8 olacaktır diyebiliriz.
Geçiyoruz sonraki sorumuza. 30. soruda da bir yamuk şeklinde demir levha verilmiş arkadaşlar. K noktası sabit olacak şekilde saat yönünde 65 derece dönmüştür deniliyor. Yani şurası 65 dereceymiş. Yere dik olduğundan dolayı arkadaşlar şuradaki açının 25 derece kalacağını söyleyebiliriz 90'dan çıkartarak. Sonrakinde de KA üssü uzaklığının, yani şurasının B üssü D üssü eşit olduğu söylenmiş. Başlangıçta da arkadaşlar AD uzunluğunun BC uzunluğunun eşit olduğunu söylemiş. Yani burada bir ikiz kenar yamuk vardır. Şu uzunluklar birbirine eşittir. Sonuç itibariyle arkadaşlar yamuk olduğundan dolayı bunun tabanları paraleldir diyebiliriz. KC'nin AB'ye paralel olduğunu zaten söylemiş. Burada da bakın şunların paralel olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu soruda şu ikisinin paralel olduğunu biliyorsak, şu uzunlukların eşit olduğunu söylüyorsak, şu uzunlukların eşit olduğunu söylüyorsak, buradaki açıyla buradaki açının eşit olduğunu aslında söyleyebiliriz. Çünkü paralel kenarda karşılıklı kenarla eşit olduğu için bu iki kenar paralelse ikisi de eşitse bunun 25 olduğunu direkt söyleyebiliriz. Fakat bunun ispatını yapmak gerekirse bunun bir ikizkenar yamuk olduğunu biliyoruz arkadaşlar. İkizkenar yamukta da köşegen uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bakın ben şuradaki AC üssü köşegenini çizersem bu durumda arkadaşlar B üssü D üssü eşit olacaktır diyebiliriz. Sonuç itibariyle KA üssünün AC üssüne eşit olduğunu bulmuş oluruz. Çünkü B üssü D üssü A üssü C üssüne eşittir. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar burada oluşan bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı şu açıya 25 derece diyeceğiz. İkizkenar üçgenin taban açısı da çünkü eşittir. Aynı zamanda ikizkenar yamukta köşegenlerin birbirlerini eşit parçalara ayırdığını bildiğimiz için de buradaki küçük üçgenin de ikizkenar olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden de alfanın yine 25 derece olduğunu söylememiz mümkün olur deriz. Geçiyoruz bir sonraki soruya. Burada da bir kare verilmiş. Katlama sorusu arkadaşlar. Karenin bir kenarı 20'ymiş. Katlanılan kısımda arkadaşlar 4'müş. Şimdi bu katlanılan kısım buraya geldiğine göre şurasının 4 olduğunu, biz katlanılan kısmı tekrar çizecek olursak şurasının da 4 olduğunu ve buradaki açıların da arkadaşlar 30'ar derece olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi deniliyor ki L, K, D üssü üçgeni K, D üssü boyunca tekrar katlandığında L noktası L üssü noktasına geliyor. Arkadaşlar bu üçgeni tekrar KD üssü boyunca katladığımız zaman bakın şurasının 90 olduğunu bildiğimiz için bu üçgenin aynısından buraya tekrar bir üçgen çizebiliriz. Yani bu üçgenin aynısı buraya da oluşacaktır diyebiliriz. O yüzden de bakın şurasının 30 derece olduğunu söylerseniz 3 tane 30 olduğundan dolayı buranın 90 olduğunu söylemiş olursunuz. Şu noktada demek ki L üssü noktasıymış. Arkadaşlar bakın şurası 90 derece olduğu için 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısına ben 8 diyebilirim KL'ye. Sonuçta KL, KL üssüne geldiğinden dolayı burasında arkadaşlar ne olması gerekir? 8 olması gerekir. Karenin bir kenarının 20 olduğunu bildiğimiz için dolayısıyla L üssü noktasının AB olan uzaklığı da 20'den çıkarılarak bulunabilir deriz arkadaşlar. Buranın tamamı 20 olduğu için bu da 20 olması için şu uzaklığın 12 olması gerekir deriz. Dolayısıyla cevap A seçeneğimiz olmuş olur. Geçiyoruz 35. soruya. Burada da bir gönye verilmiş. Gönyenin içindeki üçgen büyük üçgene benzer olarak verilmiş. Diklik olduğu da söylenmiş arkadaşlar. O zaman bakın burasında 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. BC uzunluğu 24'müş, bir de 15 verilmiş. Burada demek ki 15, 75, 90 üçgenleri var. Bir de bakın AB uzunluğunun DE uzunluğunun 3 katı olduğu da ifade edilmiş. Arkadaşlar demek ki bunların benzerlik oranları 1 bölü 3'tür. Öyleyse ben EF uzunluğunu bulmak için 24'ü ne yapıyorum? 3'e bölüyorum. O halde EF uzunluğunun da 8 olduğunu söyleyebilirim. Çünkü benzerlik oranı 1'e 3 olduğu için burası 24 ise burası 8 olmalı. Bu üçgenler benzer olduğundan dolayı şu açıda 15 derecedir. Ve 15, 75, 90 üçgeninin kuralı da taban yüksekliğin 4 katıdır. Taban 8 olduğuna göre 8'i de 4'e bölersem yüksekliğin arkadaşlar 2 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim bizden istenen yeşil alana. Yeşil alanı bulmak için de arkadaşlar en büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartabiliriz. Küçük üçgenin alanı 8 çarpı 2 bölü 2'dir arkadaşlar. O da 8 yapacaktır. Buradaki alan 8 ise toplam alanda arkadaşlar bunun 9 katı diyebilirsiniz. Çünkü benzerlik oranı 1 bölü 3 ise alanlarının oranı benzerlik oranının karesi 1 bölü 9 olmalı. Yani 1'e düşen alan 8 ise 9'a düşen alan arkadaşlar 72 olacaktır. Öyleyse toplam alan 72 ise bize arada kalan alan sorulduğundan dolayı 72'den 8'i çıkartarak 64 bulabiliriz. İstiyorsanız yine büyük üçgende de yüksekliğin tabanın dörtte biri olduğunu söyleyip yüksekliği 6 deyip büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartarak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Geçiyorum bu soruyu da. 36. soruya geldik. Bir açı kenar bağıntısı sorusu. Arkadaşlar, şekilde verilen bir dörtgen var. Dörtgenin aşağısındaki dik üçgen yukarı doğru katlandığında C noktası C üstüne görüyormuş. Uzunluklar aynı kalacaktır arkadaşlar. Bakın burası 5'tir, burası 12'dir. Şimdi bu 90 derece üçgen içinde kaldığından dolayı şu açı için arkadaşlar ne diyebilirsiniz? 90'dan küçüktür dersiniz. Çünkü neden? Şu 3 açının toplamı ortadaki açıyı vereceği için burası 90'dan küçük olacaktır. Eğer burası 90 olsaydı 5, 12, 13 üçgeni çıkacaktı arkadaşlar. Fakat 90'dan küçük olduğundan dolayı 13'ten küçüktür diyebiliriz. Bizden x'in kaç farklı tam sayı değeri alacağı sorulmuş. Bunun için de arkadaşlar üçgen eşitsizliği kuralını kullanabiliriz. Farklarından da büyük olması gerektiğini söylüyoruz. Dolayısıyla 12 eksi 5'ten de x'in büyük olması gerekir. O halde 7 ile 13 arasında değerler alacaktır. Alacağı değerler de arkadaşlar 8, 9, 10, 11 ve 12'dir. Toplamda da arkadaşlar 5 tane tam sayı değeri alır diyebileceğiz. Geçiyoruz bir başka sorumuza. Burada da arkadaşlar eşkenar dörtgen şeklinde bir kağıt verilmiş. Bu kağıt buradan kesilerek sol tarafa eklenerek bir dikdörtgen oluşturulmuş. Bu eşkenar dörtgenin ağırlık merkezi ile yeni oluşan dikdörtgenin ağırlık merkezi arasındaki uzaklıklar kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar şu uzaklığın, daha doğrusu bu yüksekliğin 8 olduğunu biliyoruz. O yüzden burada bir 6, 8, 10 üçgeni çıkacaktır. Bu durumda BK uzunluğunda arkadaşlar 6 olduğunu söyleyebileceğiz. Burada ağırlık merkezi dediğine göre dörtgenlerin hem dikdörtgenin hem de eşkenar dörtgenin ağırlık merkezi köşegenlerin kesiştikleri noktadır arkadaşlar. O yüzden ben ne yapıyorum? Bu dörtgenlerin köşegenlerini çiziyorum. Önce eşkenar dörtgenin köşegenlerini çizdim arkadaşlar. Sonra da karenin köşegenlerini çizelim. Eşkenar dörtgende köşegenlerin birbirlerini ortaladığını, dikdörtgende de köşegenlerin birbirlerine ortaladıklarını biliyoruz arkadaşlar. Bakın şu uzaklıkla şu uzaklığın eşit olduğunu söyleyebileceksiniz. Aynı şekilde bununla da şunun eşit olduğunu söyleyeceksiniz. Peki bizden istenilen nedir? İşte şurasıdır arkadaşlar.
Bu çizdiğimiz doğru parçası da bakın orta noktalar birleştirilerek oluşturulmuş. Bu çizdiğimiz doğru parçası da orta noktalar birleştirilerek oluşturulmuş. Dolayısıyla burası orta tabandır. Orta taban tabanın yarısıdır diyebiliriz. O yüzden de ağırlık merkezi arasındaki uzaklık 3 olacaktır. Orta taban tabanın yarısı, yani 6'nın yarısı ne olacaktır? 3 olacaktır diyebiliriz. Geçiyoruz bir sonraki soruya. Burada da yine bir dikdörtgen sorusu var. Dikdörtgenin kenarlarından iki üçgen kesilmiş. Sonra buraya eklenip böyle bir şekil oluşturulmuş. TL doğru parçası çizilerek bizden PN uzunluğu sorulmuş arkadaşlar. Burası 30 olduğundan dolayı 3 eşit parçaya bölüneceği için şuradaki uzunlukların 10 olduğunu söyleyebileceğiz arkadaşlar. Şu üçgen buraya yerleştirildiğinden dolayı arkadaşlar bu durumda şu PT uzunluğunun 10 olduğunu ifade edebiliriz. Buradaki PN'yi bulmak için de arkadaşlar ne yapalım? Bir yükseklik çizelim. Evet. Yüksekliğimizi çizdik. Buradaki dikdörtgenin bir kenarının 15 olduğunu bildiğimiz için burası da arkadaşlar 15 olmalıdır. Yukarısı bakın 10 olduğundan dolayı burasında ne olması gerekir? 10 olması gerekir. Yani ben şuradan aşağı bir dikme indirdiğimde bakın burasının 10, burasının 15 olduğunu bildiğim için buradaki çizdiğim üçgenin de kenarları 10 ve 15 olmalı. Dikkat ederseniz şu üçgende şunlar kesilip buraya oluşturuldu. O halde şu arada kalan parçanın da arkadaşlar 5 olacağını ifade edebiliriz. Gördüğünüz gibi burada kenarları 10 ve 15 olan iki tane dik üçgen oluştu. Bu üçgenler benzer üçgenlerdir kelebek benzerliğinden. 10'a 15, 2'ye 3 orantılı olduğu için arkadaşlar şu PN uzunluğuna 2K dersem şuradaki diğer uzunluğun 3K olduğunu söyleyebilirim. Arada kalan uzaklık zaten 5 olduğuna göre 5K bu durumda 5 ise K 1 olacaktır. 2K'nın da 2 olacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.
Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Geçiyoruz katı cisim sorularına. İçi su dolu ve ağzı açık bir prizma varmış. Kare dik prizmaymış. Bunun içerisine bir piramit yerleştirmiş arkadaşlar. Yerleştirildiğinde kaptan 30 cm3 su taşmış. Yalnız taban köşeleri ABCD karesinin orta noktalarına gelecekmiş. Arkadaşlar, genel dörtgenlerde verdiğimiz bir kural var. Eğer bir dörtgenin içerisinde orta noktaları birleştirilecek şekilde bir dörtgen oluşturursak bu dörtgenin alanı büyük dörtgenin alanının iki katıdır. Yani ben içerideki dörtgenin alanı A diyorsam ABCD karesinin alanının 2A olduğunu söyleyebilirim. Yüksekliklerinin de arkadaşlar eşit olduğunu söylemiş. Bir piramidin hacmi bir prizmanın hacminin 3'te 1'dir diyoruz arkadaşlar. O yüzden 1 bölü 3 taban alanı çarpı yükseklik diyoruz. Bu piramidin hacmi. Prizmanın ise arkadaşlar sadece taban alanı çarpı yükseklik diyoruz. Dolayısıyla biz buradaki taşan hacmin 30 cm3 olduğunu bildiğimiz için piramidin hacminden 30 eşittir 1 bölü 3 A çarpı H diyebiliriz. Dolayısıyla burada A çarpı H'ın 90 olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki prizmanın hacmi bulmak için ne yapacağız? Bu sefer taban alanı 2A olacak arkadaşlar. Taban alanı 2A yükseklik H olduğundan dolayı A çarpı H da 90 olduğundan dolayı piramidin hacminin 180 olduğunu ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Geçiyoruz son sorumuza. Burada da yine bir dikdörtgenler prizması varmış. İçine bir demir küp atılmış. Bu küp tamamen batmış ve su seviyesini 2 santimetre yükseltmiş. Arkadaşlar, bu suyun seviyesi 2 santimetre yükseldiğine göre şu yukarıdaki suyun hacmi demir küpün hacmine eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla burada oluşan suyun hacmini bulurken yine hacim formülünü hatırlayalım. Taban alanı çarpı yükseklik diyeceğiz. Taban alanı bu sefer 9 çarpı 12'dir. Yükseklik de 2 olduğu için yükselen suyun hacmi bu kadardır. Ve bu hacim de küpün hacmine eşittir. Küpün bir ayrıtını A dersek arkadaşlar, küpün hacmi de A küp formülüyle bulunur. Dolayısıyla buradan A'yı 6 olarak bulmuş oluruz. Çünkü bakın burada 9 var. 12'nin içinde bir 3 var. Dışarıya 3 olarak çıkar. 4 var, 2 var. 2'nin küpü olduğu için bir de 2 olarak çıkar. Bir ayrıtının 6 olduğunu söylemiş oluruz. Gelelim bizden istenilene. Bizden yüzey alanı sorulduğu için bir küpün yüzey alanı 6A kare formülle bulunur. Çünkü 6 tane yüzeyi vardır. Bir yüzey kare olduğu için A kareyi 6 ile çarptığımızda tüm yüzey alanını bulmuş oluruz. A'ya 6 bulmuştuk. 6'nın karesi 36 olduğu için 36 çarpı 6 da 216 olmuş olur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, böylece Toprak Yayıncılığın TYT deneme sınavının geometri sorularını çözmüş olduk arkadaşlar. Çok da zor bir sınav değildi. Yapılabilecek bir sınavdı. Bir sonraki TYT geometri soru çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.